Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle basit eşitsizlik konusunu işleyeceğiz. dokuzuncu sınıf öğrencilerim için, aynı zamanda üniversite hazırlık öğrencilerim için önemli bir konu. İsterseniz hemen başlayalım. Nedir eşitsizlik arkadaşlar? Biraz diyalektik bir tanım yapacağım size. Hegel'in kulağı çınlasın ya da toprağı bol olsun diyelim. Diyalektiğin kurucusu Hegel değil mi? Arkadaşlar, eşitsizliği eşitlik üzerinden tanımlayacağım. Yani zıttı üzerinden tanımlayacağım. Antitezi üzerinden tanımlayacağım. Arkadaşlar, eşitsizlik eşitliğin karşıt halidir. Eşit olmama durumunu gösterir matematikte. Dört tane sembolümüz var. Küçük, küçük eşit, büyük, büyük eşit. Bu sembolleri kullanırız matematikteki eşitsizliklerde. Şimdi yedi tane çok önemli özellikten bahsedeceğim size. Birincisi, bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenip çıkartılabilir. Ne demek bu arkadaşlar? Bu şu demek. Nasıl bir denklemi çözerken, bir denklemi çözerken değişkeni veya sabit sayıları eşitliğin karşı tarafına atarken önüne artı veya eksi getiriyorsunuz duruma göre. Örneğin eksi bir ise karşı tarafa artı bir geçiyor. Artı bir ise karşı tarafa eksi bir geçiyor. Aynen. Basit eşitsizliklerde de arkadaşlar eşitsizliğin karşı, karşı tarafına geçerken ne yapacak? İfade işaret değiştirecek. Bundan bahsediyor. Demek istediği bu. Eşitsizliğe halel getirmiyor bu durum. İkinci özelliğimiz, bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpılıp bölündüğünde eşitsizlik yön değiştirmez. E ne var bunda? Tabii ki değiştirmez. Pozitif bir sayıyla çarpmak eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Evet, A pozitif, X Y'den küçükse o zaman her iki tarafı A ile çarparsak hala A çarpı X, A çarpı Y'den küçük, hala X bölü A, Y bölü A'dan küçüktür. Ama bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılıp bölündüğünde eşitsizlik yön değiştirir. Çünkü rol değişir. Rol değişir. Bir reel sayıyı ya da bir harfli ifadeyi eksiyle çarpmak demek sayı doğrusunda sıfırın diğer tarafına göndermek demektir. Sıfırın sağ tarafı yani pozitif tarafta sayı, reel sayıların büyüklüğü sıfıra olan uzaklıkla ölçülür.
Pozitif sayı sıfıra ne kadar uzaksa o kadar büyüktür arkadaşlar. Ama sıfırın sol tarafında, yani negatif sayılar için küçüklük büyüklük kavramı sıfıra olan yakınlıktır. Ölçü sıfıra yakın olmaktır. Negatif bir sayı sıfıra ne kadar yakın olursa o kadar büyüktür. Bundan dolayı ne oluyor? Bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpıldığında, negatif bir sayıyla bölündüğünde eşitsizliğimiz ne yapıyor? Yön değiştiriyor canlarım. Bakınız burada A ile çarpıyorum. Ne oluyor? A çarpı x büyüktür A çarpı y oluyor. Her tarafı A'ya bölüyorum. X bölü A büyüktür Y bölü A oluyor. Güzel. Dördüncü özelliğimiz diyor ki her durumda, her durumda aynı yönlü eşitsizlikler sadece taraf tarafa toplanabilir. Sadece taraf tarafa toplama yapabilirsiniz demek istiyor. Taraf tarafa çıkarma ve taraf tarafa çarpmayı her zaman yapamazsınız. Yapacağız. Ama belli kurallar çerçevesinde yapacağız. O da taraf tarafa çıkarma, taraf tarafa çarpma değil arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Matematikte bir kuralın cari yani işleyebilmesi için her durumda geçerli olması gerekir arkadaşlar. Her durumda geçerli olması gerekir. Demek ki taraf tarafa çarpmayla taraf tarafa çıkarma her durumda geçerli değil. Ama taraf tarafa toplamada hiçbir yasaklayıcı durum oluşmuyor. Beşinci özelliğimiz X ve Y aynı işaretli ise X ve Y'nin çarpmaya göre tersleri arasındaki sıralama X ve Y arasındaki sıralamanın tersidir. Çok mantıklı değil mi? Çok mantıklı. Örneğin iki üçten küçüktür. Ama çarpmaya göre terslerini alırsam bir bölü iki bir bölü üçten ne olur? Büyük olur. Eşitsizlik terse döner arkadaşlar. Altıncı özelliğimiz sıfır ile bir arasındaki sayıların, değil mi? sıfır ile bir arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sayı küçülür. Onu demek istiyor arkadaşlar. sıfır ile bir arasındaki sayıların kuvveti büyüdükçe sayı küçülür demek istiyor. Yedinci özelliğimiz, yedinci özelliğimiz bakın, bakın aslında altı ile bağlantılı. A üzeri n, A üzeri k'dan küçükse taban birden büyük olduğu durumlarda eşitsizlik kuvvete aynen yansır. Tabanın birden büyük olduğu durumlarda eşitsizlik kuvvete aynen yansır. Örneğin ikinin karesi ikinin kübünden küçüktür. E iki de üçten küçüktür. Ama diyor ki taban sıfır ile bir arasındaysa aradaki eşitsizlik kuvvete ters yansır. Yani şöyle bir bölü ikinin karesi bir bölü ikinin kübünden büyüktür.
Değil mi? bir bölü dört bir bölü sekizden büyüktür. Ama iki üçten büyük değildir. Ne olur? iki üçten küçük olur arkadaşlar. Bunu demek istiyor. Bu da önemli bir özellik. Bir de ne diyor? Bir uyarımız var. Diyor ki tam sayı öncüllü sorularda soru değer verilerek yapılır diyor. Tam sayı öncüllü sorularda değer vererek yapacaksınız diyor. İsterseniz örneğimize geçelim. Bir tane örnek ama bir tane örnekten sekiz tane alt soru çıkardım. Gördüğünüz gibi. Evet. İlk dur, sorumuzun ilk şıkkı A şıkkı arkadaşlar. X artı Y hangi aralıktadır? Ne dedim ben size? Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilir dedim değil mi? X eksi üç ile dört aralığında, Y eksi iki ile beş aralığında canlarım. Taraf tarafa toplama yaparsak ne oluyor? X artı Y eksi beş ile kaç aralığında? dokuz aralığında. Farkındaysanız ikisinde de eşitlik yok. Sebep? Çünkü bir tanesinde eşitlik var. Bakın bir tanesi eşitlik var. Diğerinde ise eşitlik yok. Taraf tarafa toplarsam x artı y toplamı eksi beşe ulaşamaz. dokuza ulaşamadığı gibi. Neden? X eksi üç oluyor ama y asla eksi iki olamıyor. O yüzden o toplam eksi dört nokta dokuz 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 dokuzda kalır. Eksi beş olamaz arkadaşlar. Aynı şekilde x artı y toplamı y beşe ulaşıyor ama x dörde ulaşamadığı için toplam dokuza çok yaklaşsa da ulaşamıyor. üç x artı iki y hangi aralıktadır? Ne dedim ben biraz önce? Bir eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayı ile çarpabiliriz. Eşitsizlik yön değiştirmez. X eksi üç ile dört arasındaysa canlarım, her tarafı üç ile çarparsak üç x eksi dokuz ile kaç aralığında? üç ile çarparsak eksi dokuz ile on iki aralığında. Y eksi iki ile kaç aralığında? beş aralığında. Bunu da kaçla çarpıyorum canlarım? iki ile çarpıyorum. iki ile çarparsam iki y hangi aralıkta olacak? Eksi dört ile eksi dört ile on aralığında olacak. Toplayınız taraf tarafa. Eksi dört, eksi dokuz daha eksi on üç. üç x artı iki y küçüktür yirmi iki. Demek ki üç x artı iki y eksi on üçten büyük, yirmi ikidense küçük olacakmış. Geldik x eksi y'ye. X eksi y hangi aralıkta? Canlarım benim. Taraf tarafa çıkartma yapamayız ama çıkarma işlemi de aslında bir nevi toplama işlemidir. Ben x eksi y'yi x artı eksi y olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. X hangi aralıkta? Eksi üç ile dört aralığında. Eksi y hangi aralıktadır arkadaşlar? Eksi ile çarparsak eksi beş ile, bakın roller değişti. Eksi beş ile artı iki aralığındadır. Şimdi taraf tarafa toplama yapabilirim. Taraf tarafa toplarsam bakın eksi üç, eksi beş daha eksi sekiz. İkisi de küçük eşit olduğu için küçük eşit x eksi y küçüktür altı. Gördüğünüz üzere x eksi y hangi aralıkta? Eksi sekiz ile altı aralığında. Güzel. Anlıyoruz değil mi? O zaman üç x eksi iki y hangi aralıktadır canlarım? Bakınız üç x şurada bulmuştuk zaten. üç x eksi dokuz ile kaç aralığında? on iki aralığında değil mi? üç ile çarparsak, üç ile çarparsak eksi dokuz ile on iki aralığında. Şimdi bana eksi iki y'nin hangi aralıkta olduğu lazım. Çünkü ben üç x eksi iki y'yi nasıl ifade edeceğim? Nasıl ifade edeceğim? üç x artı eksi iki y olarak ifade edeceğim. Şimdi y eksi iki ile beş arasındaysa canlarım, eksi iki y hangi aralıkta olacak? Eksi on ile eksi on bu tarafa geçti. Artı dört aralığında. Taraf tarafa toplarsam, taraf tarafa toplarsam eksi on dokuz ile üç x eksi iki y on altı aralığında olacaktır kıymetli kardeşlerim. Evet. Anlıyorsunuz değil mi? İşlemlere dikkat edin. İşlemlere dikkat edin. Taraf tarafa toplamaya çevirdim çıkarmayı. X çarpı Y hangi aralıktadır? Ya hocam taraf tarafa çarpma her durumda yapılmaz dedim arkadaşlar. Yapılmaz demedim, yapılamaz demedim. Dikkat edin. Her durumda yapılmaz. Şimdi eksi üç ile dört aralığında x, y de eksi iki ile beş aralığında. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Taraf tarafa çarpma yok dedik. Taraf tarafa çarpma yok ama uç noktaları karşılıklı olarak çarpacağız. Bakın şimdi. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı nedir? altı. Eksi iki ile dördün çarpımı nedir? Eksi sekiz. beş ile dördün çarpımı nedir? yirmi. beş ile eksi üçün çarpımı nedir? Eksi on beş. Canlarım, bunlardan en küçüğü eşitsizliğimizin alt sınırı eksi on beş. En büyüğü ise üst sınır olacak. En büyüğü ise ne olacakmış? Üst sınır, yani yirmi. X çarpı Y hangi aralıkta canlarım? Eksi on beşte yirmi aralığında. Şimdi dahilliğe bakıyorum. Eksi on beş dahildir, eşitlik var. Neden? Çünkü X de Y de eksi üç ve beş olabiliyorlar. Çarpımları eksi on beş olabilir. Ama yirmide dahillik yok. Çünkü bakın beşte eşitlik var, dörtte yok. Dolayısıyla X çarpı Y hangi aralıkta?
Eksi on beş ile yirmi aralığında. Dikkat ettiyseniz çok rahat anlarsınız canlarım. F şıkkı x kare artı y kare hangi aralıktadır? Ha, şimdi bir aralığın çift kuvvetini alırken neye dikkat edeceğim canlarım? Bir aralığın çift kuvvetini alırken aralığın sıfırı kapsayıp kapsamadığına dikkat ediyorum. Tekrar ediyorum. Bir aralığın çift kuvvetini alırken ilk dikkat etmem gereken şey aralık sıfırı kapsıyor mu kapsamıyor mu? Şimdi bakıyorum. Hem eksi üç dört aralığı hem eksi iki beş aralığı sıfırı ne yapıyor arkadaşlar? Kapsıyor. Çünkü zıt işaretli uç noktalar. O zaman ne olacak? Arkadaşlar dikkat edin. Sıfırı kapsayan bir aralığın çift kuvvetini aldığımızda alt sınır daima sıfırdan büyük veya eşittir. Altını çiziyorum. Tekrar edeceğim. Sıfırı kapsayan bir aralığın çift kuvvetini aldığımızda alt sınır daima sıfırdan büyük veya eşittir. O zaman ikisinde de hem x karede hem y karede alt sınır büyük eşit sıfır diyeceğim. Üst sınırı nasıl belirliyorum canlarım? Uç noktaların karesini alıyorum. Eksi üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Hangisi daha büyük? on altı daha büyük. on altı. Y kare ne olacak arkadaşlar? Üst sınırı. Karelerini aldım. dört, yirmi beş. Hangisi olacak? Tabii ki yirmi beş. yirmi beş dahil, dikkat edin. Çünkü beşte eşitlik var. Topluyorum taraf tarafa. Topluyorum taraf tarafa. sıfır küçük eşittir x kare artı y kare küçüktür kırk bir. Demek ki x kare artı y kare hangi aralıkta arkadaşlar? sıfır ile kırk bir aralığında. sıfır dahil, kırk bir dahil değil. Güzel. Çok güzel. Şimdi x kare eksi iki x hangi aralıktadır? X kare eksi iki x hangi aralıktadır canlarım? Hangi aralıktadır? Şimdi bazılarınız hocam ne var bunda? X karenin hangi aralıkta olduğunu biliyoruz. Eksi iki x'i de eksi iki ile çarpar x'in aralığını buluruz. Taraf tarafa toplarız. Sakın. Sakın. Çok mantıklı gibi geliyor. Çok mantıklı gibi geliyor. Ama yanlış arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız canlarım. Şöyle yapacağız. X kare eksi iki x x kare eksi iki x nasıl ifade edilebilir? X eksi birin parantez karesi eksi birdir. Bakın. X kare eksi iki x. X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki x artı ikincinin karesi bir eksi bir.
X eksi bir hangi aralıkta? X eksi bir. Bakın her taraftan bir çıkartırsam x eksi bir eksi dört ile üç aralığında. Karesini alıyorum. Aralık sıfırı kapsadığı için x eksi birin karesi sıfır ile kaç aralığında arkadaşlar? Eksi dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, on altı daha büyük. on altı aralığında. Sonra her taraftan bir çıkartıyorum. Her taraftan bir çıkartıyorum. Bakın ne oluyor? Eksi bir ile x kare eksi iki x kaç aralığındaymış? on beş aralığında. Parabolle alakalı. Parabol videolarımı seyredenler bilirler. Parabolde x kare eksi iki x parabolünün belli bir aralıktaki görüntü kümesini bulurken de aynı metodu kullanmıştık değil mi? Çünkü x kare eksi iki x kolları yukarı doğru olan bir parabol ya, tepe noktasından tepe noktasında en küçük değerini alacağından dolayı arkadaşlar eksi birden daha küçük bir değer alamaz. Eksi birden daha küçük bir değer alamaz. Bu o soru tipinin eşitsizlik, basit eşitsizlik yardımıyla çözümünden ibarettir. Parabol videosunu seyredenler bilirler. Evet, x küp artı y küp hangi aralıktadır canlarım? X küp artı y küp hangi aralıktadır? Tek kuvvet alıyoruz. Tek kuvvet aldığımız için elimiz rahat. Çünkü tek kuvvet ne yapıyor? Pozitifliği, negatifliği değiştirmiyor değil mi? Dolayısıyla bakıyoruz hemen. X eksi üç ile dört aralığında. O zaman canlarım x küp hangi aralıkta olacak? Eksi yirmi yedi ile altmış dört aralığında. Y küp hangi aralıkta arkadaşlar? Kübünü alırsak eksi sekiz ile eksi sekiz ile yüz yirmi beş aralığında. Toplayın taraf tarafa. Toplayın taraf tarafa. Ne gelecek arkadaşlar? Eksi yirmi yedi, eksi sekiz daha eksi otuz beş ile yüz yirmi beş, altmış dört daha yüz seksen dokuz olacak. Eksi otuz beş ile yüz seksen dokuz aralığında x küp artı y küp. X küp artı y kare hangi aralıktadır arkadaşlar? Bakın şimdi x küpün aralığını biliyoruz. X küpü burada bulduk. Eksi yirmi yedi ile kaç aralığında? altmış dört aralığında. Y kare hangi aralıkta arkadaşlar? sıfır ile yirmi beş aralığında. sıfır ile yirmi beş aralığında. Topla taraf tarafa. Topla taraf tarafa. Ne geliyor arkadaşlar? Ne geliyor? Eksi yirmi yedi ile x küp artı y kare seksen dokuz aralığında geliyor karşımıza. Evet canlarım. Bir videonun sonuna geldik. Basit eşitsizlik birinci videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın canlarım. Ailemiz günden güne büyümekte. Hepinize teşekkürler. Sağlıkla ve sıhhatle kalın.